Merhaba arkadaşlar. Bugün size doğal bronzlaştırıcı kreminizi evde nasıl yapabilirsiniz onu anlatacağım. Bunun için havuca ihtiyacımız var. Arkadaşlar, ben havuçları sirkeli suda bekletip bir güzel yıkadıktan sonra iyice kuruladım ve hazır havuçlarım. Kesinlikle kabuklarını soymuyoruz arkadaşlar. Şimdi bunları rendeleyeceğim. Evet, havucumuzu rendeledik. Bunun için böyle bir cam kavanoza ihtiyacımız var. Güneşte bekleyeceği için cam olması çok önemli. Havuçlarımızı, rendelediğimiz havuçları kavanozumuza dolduruyoruz. Havuçları rendeleme işlemimiz bitti. Üzerine daha güzel kokulu olmasını istiyorsak çubuk tarçın ve antiseptik olması için de bir miktar karanfil ilave ediyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız daha iyi sonuç elde edersiniz. Üzerine herhangi bir yağ, ben zeytinyağı tercih ediyorum. Siz de zeytinyağı tercih edin. Aynı zamanda zeytinyağının da şifasından şifalanın arkadaşlar. Bunu yaklaşık bir ay 40 gün güneş alan bir yerde ağzı kapalı olarak bekletiyoruz. Ara sıra çalkalamayı unutmayın. Ve bu yağlardan arkadaşlar, bu yönteme maserasyon yöntemi deniyor. Bu şekilde birçok yağ elde edebilirsiniz. Kantaron, kekik, biberiye, istediğiniz bitkilerden bu şekilde maserasyon yağı, maserasyon yöntemiyle yağ elde edebilirsiniz. Hatta daha da ileri giderek bu elde ettiğiniz yağlardan doğal güzellik kremleri elde edebiliyorsunuz. İnşallah ilerleyen günlerde maserasyonlarım hazır olduktan sonra size değişik krem tarifleri de vereceğim. Hoşça kalın.